Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Bugün Almus'tayız. Burada bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Bugün 5 Ekim 2024. Çalışmalarımız doğrultusunda biraz zorlandık. Demir. Zorlanmamızın sebebi termalin kesinlikle göstermemesi kaçağın yerini. Dinlemede demir boru olduğu için yankı yapıyor. Kaçağımız şu fayansın altında komple ama öncelikle şurayı bir açacağız. Kaçağımız orada mı değil mi? Hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır.
Bak
Evet değerli dostlar, şu an belirttiğimiz noktayı açtık. Borumuz tam şurada. Kaçağımız da onun tam dibinde.
Nasıl? Tamam, belli oluyor zaten. Teptiriyor, teptiriyor.
Evet, tam oradan borumuz yarılmış. Geçmiş olsun müşterimize.